Çekleri gösterin sporcular.
İkinci Grand Prix'imizi kazası belası yaptık. Hem bölgemize hem Salihli'mize, etraftaki ilçelere birçok e, sporcumuz katıldı. Herkesin emeğine sağlık. Hem e, sporcu bakımından hem de Salihli'mize katma değer olarak e, turizm açısından, konaklama açısından güzel şeyler kazandırdık. Hayırlısı olsun.
Böyle bir poligonu kazandırdığı için Zeki Başkanıma e, çok teşekkür ediyorum. E, Ege'de güzel bir poligon. Herkes burada atmak istiyor. Bu pandemi döneminde bile burada gördüğünüz kadarıyla yüzün üstünde sporcu geldi. E, Kocaeli'sinden, Ankara'sından, e, Konya'sından, Burdur'undan, Bursa'sından, İstanbul'undan herkes burada.
Burada herkes kendini denemek istiyor, sınamak istiyor ve bu poligonun çok güzel olduğuna inanıyoruz. Hem ulusal hem uluslararası müsabakaları da burada yapmak bizim için onur verici olacak.
iki bin on yedi yılında hizmete açtığımız bir poligon. Şundan çok mutluyuz. Türkiye'nin her yerinden bugün sporcu var. Milli takımın sporcuları da dahil olmak üzere hepsi burada. İşte hedef buydu zaten. Ee, Salihlimizi hem ülke içerisinde hem de uluslararasında belli bir seviyeye taşımak her dalda. E, atıcılıkta da e, derneğimiz var. Salih'te yıllardan beri e, derneğimizin faaliyetlerini biz takip ediyorduk. Bir şekilde değişik e, ortamlarda, uygun olmayan ortamlarda bu e, atıcılığı yapmaya çalışıyorlardı. Bu sporu yapmaya çalışıyorlardı. E, dolayısıyla doğru bir iş yaptığımız, hep birlikte doğru bir iş yaptığımız ortada.